Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte Brawl Stars oynuyoruz. Hadi başlayalım. Ama şöyle bir şey var. beş kere o şey boss moduna gireceğim. bir, iki, üç hakkım var. üç kere ölünce e, Brawl Stars'ını sileceğim ve beş gün oynamayacağım.
We can do this.
Hadi o zaman başlayalım. Bakalım hangisini alabiliriz? O biti piti yapacağım. Ya da rastgele. Ne geldi? Piper geldi.
Give me some sugar.
Seni var. <laughs>
Come get it.
Piper bende var mıydı lan? Hiç de yükseltmemiş. Ama o da güzel karakter. Bir sıkıyor.
Come get it.
Kaç vuruyor? Oha. dokuz yüz elli. Lan. Allah ne Allah.
Goodness gracious.
<laughs> Ne? Yeni beş saniyem kalmış. Bu arkadaşlar.
I'm sugar and spice.
Rap hop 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 hop.
Goodness gracious.
<laughs> Yeter artık. Herkes bana dalıyor. Yapmadan önce de dua okumuştum ölmeyeyim diye. Kabul.
Come get it.
Ya bu bana hep bana odaklı bu ya. Diğerleri keyfim gel.
Stick a fork in me.
Diğerleri keyfim gel. Onlarla uğraşıyor. Ben boss. Bu nedir ya? Ay. Siz de bir boss'a saldırsanız ya. Yani. Siz de bir boss'a saldırın yani. Adamlar orada şeylerle uğraşıyor. Koltuğu alacağım. Neyse yine seçeceğim. O, şöyle kafadan Frank geldi.
Bu gözüm kapalı seçiyorum işte. Dur la. Tam daha üç dakika var. Ram pam pam. Bak Frank, dün oynadık kaybettik. Bu sefer de kaybetmiyor. Ra ba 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 mam mam. Bak yine bana odaklandı. Niye hep bu bana? Bir sefer onların yanında duracağım. Bunlar saldırmıyor çünkü onlara. Bunlar keyfim geldi rahatında. Ben burada cebelleşiyorum boss'la. Salak. Sen bir ateş et.
Hola, Charlie.
Sen bu cüsseyle nasıl koşuyorsun? Kaç. Ne? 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 Kaybet. Allah belanı. Bak yeter artık. Yeter artık. Saklan. Biraz ben durayım ya. Koydum mu yapıştı. Pom pom pom. Şaka. Bu neden bu kadar hızlı? Bu cüsseyle nasıl bu kadar hızlı?
Adamın cüssesine bak. Ben bir daha girmiyorum buna. Ona flash adam. Neyse arkadaşlar. Yeni bir videoda görüşürüz. Bay bay.